Okulumuzda robotik kodlama çalışmaları yaklaşık 3 yıldır devam etmektedir. Rize'de düzenlenecek olan TEKNOFEST finallerine VAKTİNDE İLAÇ HAYATTIR projesi ile katılmaya hak kazanan Scorpion takımımızı ve yetiştiren öğretmenimize gayretlerinden dolayı sonsuz teşekkür eder, başarılar dilerim.
Hezarfen'in torunları, bu milletin çocukları, tasarlayıp yarınları, kuşattılar semaları. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest. Milyonların yürekleri, gökyüzünün fatihleri, tam bağımsız Türkiye'min ay yıldızlı festivali. Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest. Teknofest, Teknofest, sağım solum Teknofest. Teknofest, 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 Teknofest.